Anne iyi misin? Ya kötü bir şey mi oldu? Biri bir şey mi söyledi anne? Ya neden konuşmuyorsun? Hadi kalk anne, eve girelim.
Gel.
Erdem, biraz önce burada biri mi vardı?
Yo. Nereden çıkarıyorsun ya? Siz ne konuşuyordunuz Leman ablayla öyle kavga eder gibi?
Aman hiç canım, o kadın kafayı ye falan ihtiyacı var. Takmış İskender'e. Yok efendim kızına yaklaşırsaymış, savcılıktan kağıt çıkartacakmış. Sanki yedik kızını.
İyi tamam hadi müsaade edersen giyineceğim.
Aman iyi be.
Ya git.
Gıcık.
Ya, anne. Niye bu kadar üzgünsün? Ne oldu? Biri bir şey mi dedi? Kötü haber mi aldın? Niye konuşmuyorsun? Yoksa Hediye teyzeler sana kötü bir şey mi söyledi?
Oğlunuza mukayyet olun demeye gittim. Asıl senin kızın kuyruk sallıyor dediler.
Ne?
Ya ben sana diyorum şu İskender'den uzak dur diye. Kim bilir senin arkandan neler anlatıyor.
Ya, o söylememiştir. O değildir.
Ya şunu savunup durma bana. Sana mı inanayım, duyduğuma mı inanayım ha? Allah Allah!
Müşteba ben gidiyorum. Sen de bekleme. Bu saatten sonra buradan kimse geçmez.
Öyle de ben biraz daha oturayım, ne olur ne olmaz. E, mektubu okuyunca bakarsın kalkıp gelir. E, o kadar ihtimam ettim.
Sen bilirsin. <laughs>
Müşteba, Allah kahretsin seni emi. Pis zampara seni, pis zampara.
Karıcığım, ada, adalet.
Bu mektup ne ha? Bu mektup ne? Sen bu kahvede genç kızlara aşk mektubu yazarsın ha? Seni öldürmezsem, gebertmezsem gebertmez miyim adam? Gebertmez miyim ben?
Aa, hayrola öyle giyinmişsin nereye?
Ee, çalıştığım şirketin kuruluş yıl dönümü partisi var da baba, oraya davetliyim.
Ha, seni de davet ettiler. Güzel. Demek ki gözlerine girmişsin ha?
E tabii baba. Yani şu yurt dışı master olayları falan olmasa işim hazır. Ama bir gideyim döneyim tozunu attıracağım ortalığın.
İşin hazır. Parası da iyi. O zaman niye yurt dışına gidiyorsun? Burada kal.
E baba söyledim ya, dönünce en tepeden başlıyorsun dedim ya.
Tepen... Hadi. Hadi güle güle hadi.
Terbiyesiz kadın. Nasıl sinirimi hoplattı ya. Bak hala ellerim titriyor ya. Bulmuş gül gibi çocuğu, pırlanta gibi çocuğu, söylediği laflara bak ya. O kendi kızına baksın be sıska. Ne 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 ağzını anca konuşmayı biliyor.
Tamam kızım tamam, sus artık, sakinleş. Ay baban duymasın.
Neyi duymayacakmışım ben?
Ay ne zaman geldin sen Sadi Bey? Hiç fark etmedik.
Bırak şimdi o lafları. Neyi duymayacakmışım ben diye soruyorum.
Hiç boşuna uğraşma abi. Öyle olmaz. Nursen'i bana karşı dolduramazsın.
Defol git lan şuradan.
Vallahi tam zamanı. Bastır ikna et babamı satsın evi yoksa Nursen uçuyor haberin olsun.
Git lan buradan.
Vallahi ne diyeyim ben bugünlerde ne yaptığımı ne ettiğimi hiç hatırlamıyorum. Biz ne konuşuyorduk Ayşe?
Ay işte ne konuşacağız baba? Kardeşlerden filan konuştuk öyle. Ondan sonra bir ara işte sular gitti geldi. Sonra böyle şalter indi kalktı.
Bana söylemek istemediğiniz şeyi söyleyinceye kadar o oturduğunuz yerden kalkmayacaksınız.
Anne, ben de seni ağlıyor sanıyordum. Nereye gidiyorsun?
Ver şunu. Duramayacağım evde. İçim sıkılıyor, patlayacak gibiyim. Siz de aileyle oturun. Birazdan gelir. Nerede kaldıysa. Ya bakma öyle aval aval. Ne yapsaydım ha? Evde oturup ağlasa mıydım? Daha mı mutlu olacaktın?
Anne, senin canın bir şeye sıkkın değil mi? Ya ne bileyim, ya da bir telefon geldi. Kötü haber aldım, bana söylemek istemiyorsun. Hem Hediye teyzeler benim hakkımda kötü bir şey söylemediler değil mi?
Nursen, sana laf anlatamayacağım. Ne düşünürsen düşün.
Benden gizlediğiniz neyse, arkamdan ne dolaplar çeviriyorsanız teker teker anlatacaksınız. Sen sevgili karıcığım, sen hatırladın mı?
Yok.
Ya sen sevgili kızım, sen hatırladın mı? Denmez. Ne denir?
Hayır babacığım.
Kalk! Kaldır ayağını! Kaldır! Tekini kaldırın! Tek! Kal öyle! Hatırlayıncaya kadar böyle kalacaksınız.
Ay baba ne yapıyorsun böyle ya çocuk gibi?
Tek, kalk! Kaldır! Sen de kaldır, gözümün içine bak!
Ay Sadi Bey Allah aşkına çocuk muyuz? Bir nedir bu böyle? Of.
Dik tut, dik! Basma dedim, basma! Atalarımız ne demiş? Akılsız başın cezasını ayaklar çeker.
Ya babacığım ben zaten işten yorgun argın geldim yani.
Dik tut! Dik tut ayağını, dik tut!
Ay.
Anne, ne yapıyorsunuz siz?
Ah İskender, iyi ki geldin. Bak bu kadın kocasının arkasından, bu kız da babasının arkasından kim bilir ne dolaplar çevirmiş. Bu ana kız.
Anne indirin ayağınızı Allah aşkına.
Kalk! Sen ne karışıyorsun be? Evin reisi sen misin ben miyim?
Siz de arkasından gizli saklı ne çeviriyorsanız anlatın. Aile içinde gizli saklı olmaz.
Ya, hatırlamıyoruz ki oğlum. Hatırlasak söyleriz.
Of! Ay ben söylüyorum artık yeter, dayanamayacağım çünkü. Şu karşıdaki kadın yok mu Leman Hanım? Bugün buraya geldi, bizi bir azarladı, bir kalayladı. Oh! Neymiş efendim? Sen onun kızı var ya Nursen, onun peşindeymişsin sürekli sapık gibi. Seni savcılığa verecekmiş. Tehdit etti bizi. Bu yani olay bu.
Ne yapıyormuş İskender, ne yapıyormuş?
Benim kimseyi takip ettiğim falan yok. Nursen benim arkadaşım.
Benim oğlum doğru söylüyor. O kadın takmış benim çocuğuma.
Demek en sonunda bunu da yaptınız ha? Evin adını sapık ev olarak çıkardınız değil mi? O masum kızcağızın namusuna göz diktiniz. Mahallede adını çıkmasını sağladınız öyle mi?
Ay yok babacığım çok abartma.
Ben şey yapması ulan! Yeter! Bitirdiniz, mahvettiniz beni. Erittiniz beni. Kalk, kalk, kalk ulan!
Ama Sadi Bey, Sadi Bey.
Ne sadisi ulan? Ne sadisi?
Ayşe.
Sen git ulan! Ulan! Ulan bu evi satacağım! Bu evi satacağım ama parasını ben yiyeceğim ben! Ulan nasıl?
Ayşe. Ay gel.
Ya baba! Ulan defolup gidin evden! Defolup gidin! Gidin ulan! Burada s*** gideceksiniz.
Ya baba.
Alın lan. Anlamıyorum lan.
Ya baba. Ya baba ayı, ayıp oluyor ama.
Ayıp oluyor. Bekle şimdi bak nasıl ayıp oluyor görürsün.
Hediye teyze.
Efendim.
Hediye teyze ne oldu?
Sadi amcan çok sinirlendi bir şeye yavrum. Geçmiş olsun Hediyeciğim. Sağ ol, sağ ol. Sağ ol komşucuğum, eksik olma, teşekkür.
Hediye teyze, Ayşe abla gelin şuraya oturalım ya. Ya üzülmeyin bu kadar. Bak hele.
Dur sen.
Yani işte oluyor.